Öncelikle SALT beni bu proje için çağırana kadar Çinici Mimarlık Ofisi ile ilgili bir araştırmam olmadığını söylemek istiyorum. Elbette genelde Türkiye mimarlığı ilgi ve yayın alanıma girse de. SALT'ın arşiv yaratma ve arşiv dokümanları üzerinden paneller ya da daha tercih ettiğim deyimiyle analiz atölyeleri düzenleme projesini çok önemsediğim için bu çağrıyı seve seve kabul ettim. Ancak Çinici Ofisi üzerine bir sunum yapma fikri beni hem heyecanlandırdı hem de çok zorlayacağını bildiğim için korkuttu. Bir araştırmacı ya da eleştirmen Çinici gibi bir mimarlık ofisiyle karşı karşıya geldiğinde zorlanıyor. Çünkü elinde mimarların niyetine dair çok muğlak ipuçlarından fazlası bulunmuyor. Behruz Çinici'nin uzun söyleşileri ya da kendi, kendini anlatması beklenen yazıları sadece biyografik bilgiler, genel denebilecek mimar tanımlar ve birbirine ilk bakışta çok da benzemeyen projeleri hakkında betimsel açıklamalar içeriyor. Bir dönemin çok sayıda önemli projesini gerçekleştirmiş, yurt içi ve yurt dışı takdirini toplamış Çinici mimarlığı, gücünü düşünsel ya da yansıtıcı bir pratikten ya da kuramsal bir uğraştan al, almıyor gibi görünüyor. Bu ofisi mimarlığın söylemiyle ya da dünyada olup biten mimari oluşumları ilgilenme, oluşumlarla ilgilenmediği anlamına elbette gelmiyor. Tersine, örneğin Behruz Çinici, hocası Clemens Holzmeister'ın mimarlık tarihi dersinin notlarını yıllar sonra kitaplaştıracak kadar titizlikle tutmuş ve saklamıştır. Kendisiyle yapılan söyleşilerden bir liste çıkarırsak, yakın çevresindeki meslektaşlarının dışında Alvar Aalto, Le Corbusier, Philip Johnson, Louis Kahn, Frank Lloyd Wright, Walter Gropius, Hans Scharoun, Brutalistler, Metabolistler, Peter Eisenman ve Zaha Hadid gibi mimarların eserlerini bazen yerinde incelediği anlaşılıyor. Mimarlık dünyasında olan biteni takip ettiği okunabiliyor. Bu ofisi mimarlık kuramını takip eden ama belki de yapmayan, mimari niyetini söze dökmeyen bir ofis olarak tespit etmek belki çok da ters olmayacak. Mimarın niyeti ya da ajandası herhangi bir projenin anlamlandırılmasında girdilerden sadece bir tanesi olsa da, Çinici ofisi söz konusu olduğunda iyice arka planda belki mimarların kendilerine bile açıkça dillendirmeye gerek duymadığı kadar saklı tutulmuştur. Her mimarlık tarihi adeta bir arkeolojik kazı işlemi. Ana mecrası yazınsal değil görsel ve mekansal olan bir esere baktığı için, yani görsel ve tinsel ipuçlarını yazınsal dile çevirdiği için, bilgiyi bir arkeolog gibi mimari ve görsel kültür disiplininin analiz yöntemlerine dayanarak üretir. Hele ki Çinici gibi niyetini söze çevirmeyen ve projeleri benzersiz bir çeşitlilik sergileyen mimarlar söz konusu olduğunda bu arkeolojik kazı mecrası iyice uç, uç noktalara taşınabilir. Elimizdeki Çinici arşivi bizleri iğneyle kuyu kazarcasına kendini okumaya, cevaplanmayı bekleyen soruların izini sürmeye, görsel belgeler üzerinden özelde mimarların duruşuna ve genelde dönemin mimarlık ortamına doğru bir kazı yapmaya, olası bir anlam çıkarmaya ya da kurgulandırmaya davet ediyor.
Aslında aynı şeyi Türkiye'de çoğu mimari pratik için söyleyebileceğimizi düşünürsek, SALT'ın arşiv projesinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha takdir edebiliriz. Buna ek olarak benim görebildiğim kadarıyla Çinici Arşivi bir açıdan daha değerli. Büronun yıllar içinde ürettiği çizimler temsil ettikleri binalardan bağımsız, kendi başlarına mimari eserler olarak ve hatta bazen binalardan daha kusursuz ya da daha deneysel eserler olarak karşımıza çıkıyorlar. Bu çizimlerin bazılarında ortografik projeksiyon tekniğinin içinde kalmakla beraber meslek normlarının dışında yeni temsil olasılıklarının denendiğini görüyoruz. Örneğin platin konutlarının bir çiziminde her bloğun kesiti teker teker ve alt alta çizilmektense arazi planlarındaki yerleri göz önünde tutularak bir dairenin merkezine uzanan vektörler olarak temsil edilmiş. Benzer bir amaç Tatsan Güllük yerleşkesinin kesit ve cephe kompozit çiziminde de görülebilir. Sunum boyunca arşivden çizimleri gösterdikçe umarım siz de bana hak vereceksiniz. Bu sunumda ki bir özet cümle söyleyeceğim şimdi. Bu sunumda Çinici Ofisi'nin ODTÜ kampüsünden sonraki mimarlık kariyerini bir kopuş olarak gören genel yargıya karşı bir okuma yapmak, tersine iki dönem arasındaki sürekliliklere bakarak buradan çıkan bir mimari duruşu anlamlandırmak istiyorum. Bu arşiv çizimlerine uzun uzun baktıktan sonra Çinici'yi mimarlık formasyonuna işlemiş total sanat eseri ya da literatürdeki deyimiyle Gesamtkunstwerkçi bir anlayış ile kendi dönemdaşlarının tartıştığı demokrasi, özgürlük ve çoğulculuk etosunun arasında kalmış. Yapıtlarını bu ikilemin içinden ama bu ikilemi hiç gidermeden çıkaran bir mimari ofis olarak görmeye başladım. Ve sunum boyunca bu analize nasıl ulaştığımı sizlerle paylaşacağım. Bunu bin dokuz yüz seksenler sonrası gibi, bin dokuz yüz seksenler sonrası Türkiye'si gibi bir rejim tanımı olarak demokrasinin neredeyse, deyim yerindeyse dibe vurduğu bir ortamda yapması ise konumuza bir katman daha katıyor. Öncelikle Çinici Ofisi hakkında ilk bakışta ulaşılan bazı yargıları sorgulayarak başlayalım. Örneğin Çinici Ofisi'nin ODTÜ sonrası pratiğinde dönemin postmodern üslubunun da etkisiyle cepheciliğin öne çıktığı gibi bir gözlem sık sık yapılmıştır. Gerçekten de ODTÜ Mimarlık Fakültesi'nin süslemesiz, çıplak betonlarıyla tanıdığımız, pardon, bir tane şöyle geçmem lazım. Çıplak betonlarıyla tanıdığımız Çinici Bürosu'nun elinden birkaç sene sonra cam piramitler, kubbeler, dev bir minare görünümlü iş kulesiyle en eklektik ve canlandırmacı projeleri taş çıkartacak seviyede İstanbul Soyak Sitesi İş ve Kültür Merkezi de çıkabilmiştir. Benzer bir kule Aytan Evi'nde de uygulanmış, çok daha küçük ölçeğine rağmen ODTÜ binalarından farkıyla dikkat çekmişti. Milletvekili konutları Türkiye'de postmodern üslubun ilk akla gelen örneği ola gelmiştir. Tatsan Güllük Kenti, tatil kentinin plaj gazinosu, Avcılar Kulübü, bilemiyorum görebiliyor musunuz? Din merkezi, İçlerinde önerilen programların uç noktada çeşitliliği kadar mimarlıkta organik biçim mecazını da uç noktalara taşımakla dikkat çekiyorlar. Bir eleştirmen ya da tarihçi bu salınımları ve çeşitliliği gördükçe ODTÜ kampüsü ve sonrası mimarlığını birlikte yorumlamakta zorlanıyor ve Çinici'yi bin dokuz yüz yetmiş ve seksenlerin dünya mimarisindeki eklektikliğe, canlandırmacılığa, cepheciliğe doğru yapılan dönüşüm bir parçası olarak anlamlandırmaya yöneliyor. Ancak arşiv çizimleri biraz daha yakından incelendiğinde bu kabullenilen okuma ciddi biçimde sarsılıyor. Bunun birkaç nedeni var ve en yüzeydeki katmandan daha derindekine doğru gitmeye çalışacağım. Çinici ofisinde e, projelerin ağırlıklı olarak plan üzerinde düşünüldüğü, plan çizimlerinin gerek sayısından, gerek detaylandırılmasından, gerekse her noktasına verilen önemden çıkarılabilir. Örneğin daha önceden gösterdiğim alternatif çizim normları deneyen paftalarda üçüncü boyut çizimleri için deneyselliği tetikleyen yine hep plan olmuş. Bu paftalarda kesit ve cephe çizimlerinin pafta üzerinde konumlarını belirleyen bizzat binaların arazi planı üzerindeki yerleri. Çinici ofisinin plana düşkünlüğünü ve cephe çalışmalarını görece, cephe çalışmalarının görece azlığını dönemin postmodern üslubunu savunan mimarların düşünme ve tasarlama şekliyle karşılaştırdığımızda bu ayrım daha kolay izlenebilir. Bu mimarlar sayısız cephe seçeneği üzerine sayısız deneme yapmayı savunuyorlardı. Örneğin James Stirling'in Berlin Meinecke Straße konutlarını tasarlarken aynı cephenin onlarca seçeneğini çizdiğini, cephelerin hangi geçmişe nasıl öyküneceği konusunda uzun zaman ve emek sarf ettiğini görürüz. Aynı durum Michael Graves için de geçerlidir. Graves ve Stirling'in bu döneme ait arşivlerinde sayısız plan değil, sayısız cephe çizimi var, vardır ve daha önemlisi bu cephe seçenekleri üzerinde çalışılırken planda ya da iç mekanda neler olduğu çok da konuyla alakalı değildir. Unutmayalım ki bu mimari duruşun en önemli manifestolarından Las Vegas'ın öğrettikleri kitabında Robert Venturi ve Dennis Scott Brown ortodoks modernizmi bir ördeğe, kendi önerilerini ise dekore edilmiş barınağa benzetmişlerdi. Oysa Çinici ofisinin ilk bakışta dönemin cepheciliğine ve canlandırmacılığına uyarmış gibi görünen binalarını nasıl tasarladıklarını incelediğimizde, yüksek modernizmin içi dışa vurma etosundan hiç vazgeçmediklerini görüyoruz. Örneğin Cevdet Aydın Villası'nın cephesi dekoratif bir üçgen, geometri oyunu ve alınlıklar öykünmesi gibi görünse de yakından inceleyince tüm, tüm bu dokunuşların içerideki mekan arayışının dışa vurumu olarak olduğunu görüyoruz. Cephe ve kesitlerin hep aynı paftalarda birbirlerinin ortografik projeksiyonları olarak çizilmeleri de ikisinin birbirinden kopuk değil, birbirine bağımlı sistemler olarak düşünüldüğüne işaret ediyor. Diğer bir deyişle Çiniciler için kabuk değil, mekan ön planda. Bunun tersi olarak örneğin Michael Graves'in binaları iç ve dışın, cephe ve kesitin birbirinden bağımsız iki farklı varlık olmasını sağlayan poşe mekanlarla doludur.
Postmodern dönüşüm mimarları kabuk çalışmaları üzerinden mimarlığın iletişimsel değeri, popüler kültüre açılması, halkla konuşması gibi konulara kafa yorarken, Çinici Ofisi'nin elinden çıkan çizimlerde, örneğin bin dokuz yüz yirmilerin egzistans minimum çalışmalarını hatırlatır biçimde bir merdivenin hiç yer kaybı olmadan işlevsel olası en asgari ölçülerde nasıl çözüleceği gibi konular araştırılıyor. Diğer bir deyişle Çinici formatif yıllarında Türkiye mimarlık eğitim ve ortamıyla aldığı disiplinden tam anlamda hiç çıkmamış. Bu eğitim ve mimari değerler sistemi bin dokuz yüz otuz ve kırklarda Türkiye'de bulunan Alman ve Avusturyalı göçmen mimarlarla Arkitekt dergisinin yayın politikasıyla şekillenmişti. bin dokuz yüz yirmilerin Avrupa ve Amerika modernizminde Çinici kuşağının formasyonunda rol oynadığını söylemek sanırım çok yanlış olmaz. Bu formasyon o kadar güçlü olmalı ki, Ventur ve Scott Brown'un kategorileriyle söylersek Çinici Ofisi'nin binaları her zaman ördek kalmayı seçmiştir. Ancak buradan ofisin tarihe öykünmeciliği reddettiği anlamını çıkaramayız ve Çinici mimarlığı bilmecesini tam olarak çözdüğümüzü düşünemeyiz. Tersine cephelerdeki alınlık, minare, piramit referansları yanında plan ve mekan kavrayışında da geçmişin mekan tipleri sözlüğünden çeşitli parçacıklar çekip kullanıldığı görülüyor. Yine Aydın Evi ile devam edersek sofa, taht, başoda, avlu, köşk, hayat, eyvan, seki, şark köşesi, şahni, şadırvan gibi olarak adlandırılan ve Türk evi mitini hatırlatan mekanlar ya da Sincan Elvanköy avlu çer- Elvanköy'de e, avlu çerçevesinde toplanan bloklar, başodanın iç tasarımına verilen önem, avluda yere çömelip yemek yapan kullanıcı gibi örnekler, Çinici Ofisi'nin de kültürel süreklilik ve canlandırmacılık arayışında olduğuna işaret ediyor. Demek ki Çinicilerin yüzyıl başı modernizmin değerlerini nerede bıraktığını, nerede onlara tutunduğunu anlamak için biraz daha yakından bakmamız gerekiyor. Behruz Çinici çok ender yaptığı söyleşilerinden birinde şöyle diyor. Mimarlıkta esas değer mekandır. Temel fonksiyon da ins- insandır. Üslup nedir? Olmalı mıdır? Benim için söz konusu değildir. Üsluplar peşinde olmadım. Kültürün sindirildiği gerçek üsluplar gotik, Rönesans, manerizm, barok, rokoko, Art Nouveau, Art Deco'ya saygılıyım. Bunların ötesinde günümüze kadar gelen akımları sadece deneyler olarak görmekteyim. Sadece teknik hüner de değildir mimari. Çünkü en ileri tekniklerle yapılmış mekanların da zamanla çürüdüğüne tanık oluyoruz. Sadece fonksiyon da değildir. Çinici hakkındaki genel yargının perspektifinden bakıldığında kolay inanılır olmayan bu sözler, Çinici daha mimarlık öğrencisiyken notlarını tuttuğu hocası Avusturyalı mimar Clemens Holzmeister'ın söyledikleriyle yan yana konduğunda yerli yerine oturuyor. Çinici'nin ders notlarına göre mimarlık tarihi dersinin son buluşmasında barok, rokoko, romantizm işlenmiş. Holzmeister şöyle, sözlerini şöyle bitirmiştir.
İçinde bulunduğumuz teknik stildir. Buna fonksiyonel stil de denir. Teknik stil tamam, teknik stil tamamen kabul edemeyiz. Teknik stil kalbin duyularının, duyularına kapısını kapamıştır. Bir sanat eserinin tam bir sanat eseri olması için olgun tesirler altında kalmış ve onlara reaksiyon göstermiş olması lazımdır. Bütün bu şimdiye kadar saydığım e, katmanları diyeyim, bir arada nasıl açıklayabiliriz? Burada bence anahtar açıklayıcı kavram total sanat eseri ya da literatürdeki adıyla Gesamtkunstwerk. Çinici, Holzmeister'ın da etkisiyle Avusturya modernizmin temel taşları Otto Wagner ekolü ve Sesesyon, ayrıca Josef Hofmann ve De Stijl, Josef Hofmann'dan De Stijl'e, Henry van de Velde'den erken Bauhaus'a kadar birçok modernisti etkilemiş olan total sanat eseri öğretisini o kadar benimsemiştir ki, onun için değil cephe ve kesitin ya da iç mekan ve dış görünüşün birbirinden bağımsız varlıklar olması, bir binanın hiçbir köşesi ya da içindeki hiçbir kalıcı nesne birbirinden ve binanın bütününden bağımsız düşünülemiyor olmalı. Örneğin Çinici Bürosu'nun ODTÜ kampüsünden hemen sonra giriştikleri ikinci ütopyaları Çorum Binevler projesine biraz daha yakından bakalım. Bu projeyi temsil eden çizimler Türkiye haritası ölçeğinden başlıyor ve sonra adım adım bu ölçeğe kadar iniyor. Minder arkası suni mercan, kauçuk, astar ve rengi ve deseni sonradan seçilecek kumaştan olan sedir ölçeğine kadar. Yani ofisin elinden ülke, bölge, arazi planı, farklı konut tipleri, diğer binaların çizimleri, ayrıca kitaplık, vestiyer, tuvalet masası, dolap, yemek masası, evdeki diğer tüm masa tipleri, divan tasarımlarının detaylı çizimleri hep aynı projenin bir bütünün parçaları olarak çıkıyor. Örneğin dolap ve duvar yüzey tasarımlarına baktığımızda pencereler ve cephedeki aynı üçgen kemer motifinin kullanıldığını görüyoruz. Mimar mobilyaları en ince detayına kadar tasarlamakla kalmıyor, ayrıca onların toplu konutun yarattığı çevreyle uyumlu olmasına, aynı dili konuşmasına da dikkat çekiyor, dikkat ediyor. Kent ölçeğinden sedir ölçeğine kadar her şeyin ama her şeyin mimar elinden çıktığı bir çevre yaratma isteği, erken modernistlerin total sanat eseri ya da Gesamtkunstwerk yaklaşımından başkası değil. Çinici ofisinin üç bin konutluk bir kent olması düşünülen bir yerleşkeyi bu kadar detaylı ve bütünsel tasarlama güdüsü, örneğin Henry van de Velde'nin yarattığı mekana uyumlu olması için karısının giymesini şart koştuğu kıyafetleri de tasarlamasından çok farklı değil. Ancak bu duruşun limitlerine de hemen değinmeliyiz. Total sanat eseri ya da otör mimar modeli uç, uç noktalarda kullanıcısını öznelliği çıkarılmış, söz hakkı olmayan bir kişiye, önceden kurulmuş bir piyano. Adolf Loos'un sarkastik bir tonla eleştirdiği gibi evde istediği terlikleri giyemeyen, çocuğunun hediye ettiği tabloyu duvara asamayan, kısaca sonuna kadar tasarlanmış, yani bitirilmiş biriymiş gibi kurgular.
Çinici Ofisi'nin otör mimarlık modeli, çevredeki her şeyi tasarlama, mükemmelleştirme isteği bunu obsesyona dönüştüren bir mimarlarınki kadar uç boyutta değil. Ya da bu soruyu açık bırakabiliriz. Ama birkaç şey daha söyleyeyim. Çinicilerin yapı, yapılarındaki tahs- tahsisatları ya da kullanıcıların mekanları kendilerine mal etmek için yaptıkları ayarlamaları hiç hoş karşılamadıkları, hatta rekor sayıda telif hakkı davası açtıklarını biliyoruz. Bu bir bakış açısıyla Süha Özkan'ın dediği gibi mimarların yapılarına yasal yollarla sahiplenme sorumluluğu, Türkiye'de tasarım konusunda onlar kadar hassas ve mükemmeliyetçi mimarlar için kaçınılmaz bir duruş olsa gerek. Ancak aynı zamanda bu binayı kendi haline bırakamayan, hayatın akışıyla değişmesinden, oluşmasından kaygı duyan, hayatın getirdiklerini bir zenginlik olarak değil hep bir bozulma, bir çürüme olarak algılayan bir mimar modeli. Kullanıcıya ve belki de aslında topluma güvenmeyen, yine Adolf Loos'un terimiyle kullanıcının hayatını mimar eliyle tamamlayan, bitiren bu mimarlık anlayışı, dönemdaşlarının temel bir değeriyle çatışmış, Çinici Ofisi için bir ikilem yaratmış görünüyor. Bu ikilemi görmek, bu ikilemi anlamak ya da bu ikilemi hissetmek zannedersem mimarların bir yerde yere koymakta zorlandığımız projelerini biraz daha anlamlandırmamızı sağlayacak. Yine Çorum Binevler projesiyle devam edersek, dönemin katılımcı mimarlık etosunun Çinici Ofisi'nde nasıl yankılandığını görebiliriz. Çorum Binevler tüm etapları gerçekleşseydi sadece konut değil, çalışma ve dinlenme bölgelerini de içeren erken modernizmin izole tonu, toplu konut yerleşkelerine yöneltilen eleştiriyi duymuş ve sadece konut tiplerini değil, konut, iş, dinlenme dengesini gözeten üretken bir kent, çok boyutlu ve kentsel bir çevre yaratma projesi. İlk etapta bin, sonra üç bin konutun planlandığı, kişi başına altmış metrekare yeşil alan düşmesi hesaplanan, özel bahçeli konutlar, sıra evler, dört beş katlı apartmanlar ve yüksek bloklar ile, ile karışık konut tipleri içeren, bekardan beş çocuklu aileye kadar değişik ve aile tipleri ve gelir düzeyinde insanlara yönelik kapsayıcı bir kentsel çevre projesi. Gerek burada gördüğümüz K tipi evlerde, gerek L tipi bir sokak çevresinde toplanan evlerde, V tipi özel bahçeli villalarda, T tipi Çinici Ofisi'nin çok sık, çok sık kullandığı bu V şeklinde arazi planı yaratan bloklarda ya da V şeklinde ortak yeşil alan yaratan konutlarda ve V tipi denilen dört beş katlı apartmanlarda ya da Y tipi yüksek bloklarda, bunların hepsinde sadece konut tipolojisi değil, beraber yaratılan sokak, meydan, ortak yeşil alan gibi kentsel mekanları gözeten morfolojik tasarım da yapılmış.
Konut tipleri yanında merkez, tali merkez, çarşı gibi projelerde tasarlanmış. İnşaatın kent ekonomisine sürekli bir katkı yapması için projeye hem inşaat hem sonrasında iş sağlayacak bir beton fabrikası eklenmiş. Bu fabrikanın yakındaki doğal maddelerden özel Çorum beton diye adlandırılan bir malzeme ve inşaat elemanları üretmesi, bu malzemeyi önce laboratuvarda deneyler, bu malzemenin önce laboratuvarda deneylerini yapması, günde üç dört ev için yeterli standart duvar ve döşeme hazırlaması planlanmış. İçinde şehir plancıları, mimar, harita ve maden mühendisleri, jeologların da bulunduğu büyük bir araştırma ekibiyle hazırlanan proje için önceden top, toplumsal yapı araştırılmış, aile büyüklükleri ve gelirlerin dökümü yapılmış, makineleşmenin başladığı yani göçe yatkın köyler belirlenmiş ve projenin olası kullanıcıları olarak buradaki köylülerle yüz yüze ya da anketler üzerinden görüşülmüş. Bu dönemde dünyanın çeşitli yerlerinde savunulan katılımcı mimarlığa gerçekten iyi bir örnek teşkil ediyor bu proje. Ee, bu projeye Behruz Çinici'nin nasıl yaklaştığına biraz daha yakından bakmak bahsettiğim ipucunun da iç, ipuçlarını veriyor. Mimar projesini şöyle hatırlıyor. Kooperatif üyelerinin düşüncelerini etkilemek umudu ile görüşmeler, dersler, sergiler düzenledik ve atölyeler kurduk. Türk kentlerindeki kentsel yaşamın ve inşaat çevresinin mevcut örneklerinin olumsuz yönlerini ortaya koyduk. Mesken sorunlarını tartıştık. Çabalarımız karşılığını verdi. Ayrıca kooperatif üyeleriyle yapılan anketlerde aile fertleri, şimdiki evleri, sosyal yaşantı, ekonomik durum, ev tipi tercihleri ve Çorum hakkında beklentileri konusunda kapsamlı sorular sorulmuş. Ancak bu anketin başındaki uzun açıklama da dikkate değer. Alıntı yapıyorum. Özellikle belirtmek isteriz ki her üyenin tek katlı ev istemi hali en pahalı bir istek olacaktır. Buna karşılık yine yeşil alanlar içinde ferah tertiplenebilecek üç ve dört katlı bloklar iskan için en ekonomik durumdur. Çok katlı bloklarda da her aile için müstakil giriş ve çıkışlar sağlanabilir. Diğer bir deyişle buradan bir yandan katılımcı tasarımı amaçlayan, diğer yandan kullanıcıları anket sorularına nasıl cevap vermeleri konusunda eğiten, bir yandan demokrat, diğer yandan demokratik süreç sonucunda elde edilebilecek, elde edilmesi gereken en iyi sonuç hakkında fikir sahibi olan bir ekip görüyoruz. En iyisini yine mimarın bildiğine, bunu katılımcı süreçte topluma da kabul ettireceğine inanan bir mimari ekip. Çinici ofisinin Çorum projesi için sandalye, dolap, masa, lambayı bile en ince detayına kadar ta- tasarladıklarını hatırlarsak, mimarların Gesamtkunstwerk ile katılımcılık arasındaki ikilemi çözümlemeden yol aldıklarını söyleyebiliriz.
Böyle bakınca Çinici Ofisi'nin elinden çıkan projelerin çeşitliliği de dönemin demokrasi anlayışının bir yansıması olarak okunabilir. Çünkü bu salınımlar bir projeden diğerine geçerken ya da tarih içinde zamanla gerçekleşmiyor. Tam tersine aynı proje içinde birbirine komşu binalar arasında hat, hata ya da tesadüf olamayacak kadar açıklıkla ve bilinçle uygulanıyor. Çinici'nin söyleşilerinde de adları geçen İkinci Dünya Savaşı sonrası mimarlık dünyasının yükselen değerlerini oluşturan metabolistler ve brutalistler de demokrasi, seçim özgürlüğü, zaman içinde değişen kentler, kullanıcı katılımı gibi değerleri savunuyor. Hatta bu gibi kavramlar zaman zaman içleri boşaltılacak kadar çok tekrarlanıyordu. Belki de Behruz Çinici her eserimde serüvenler yaşayan ve özgürlük içinde yaratabilmek için çalışan biri olarak yaptıklarımla çağı temsil etme sorumluluğunu daima duydum derken bunu kastediyordu. Bu açıdan Çinici pratiğini ODTÜ öncesi ve sonrası diye kategorilemek de anlamsızlaşıyor. Çünkü aynı çoğulculuk iki dönemde de gündemde. ODTÜ kampüs binaları Ale adı verilen bir omurga ile bütünleşseler de birbirlerine benzemeyen malzeme, mekan, plan şeması açısından çeşitlilik gösteren biçimde özellikle tasarlanmıştı. Benzer bir şekilde Tassan Güllük yerleşkesinde gerek program tipolojisi gerek mimari yaklaşım açısından çeşitlemelerin ve hayal gücünün uç noktalara taşındığını görüyoruz. Burada koca bir yerleşkeyi site amblemine kadar tek bir mimari ofisin tasarlaması fikrine ek olarak korsan ocakları, korsan ayağı aktivite alanı, korsan tipi kule evler, odeon, agora ve hamamı, çay kulesi, açık hava satranç, Afrodit alanı gibi mizah ve geçmişi canlandırma duygusu güçlü mimari oluşumlar var. Ortak olanlar agora ve odeon gibi antik kent tipolojisi ve morfolojisini canlandırmayı önerirken, plaj gazinosu, din evi, avcılar kulübü binaları farklı mecazlar peşinde koşuyor. Platin konutları sitesine de bakarsak dairesel orta bahçe, ortak bahçeye bakacak şekilde yerleştirilen apartman blokları ise ile teras evler, gerek malzeme seçimi, gerek şema, gerek cephe yorumu açısından neredeyse farklı ellerden çıkmışçasına birbirinden ayrışıyor. ODTÜ'den platin konutlarına kadar Çinici ofisinin kariyeri boyunca süreklilik taşıyan bu çeşitlilik ilkesi, katılımcı bir planlama sonucunda toplumun ya da kullanıcıların içinden çıkan bir farklılık değil, sahnelenmiş ve hesaplanmış bir çoğulculuk fikri. Dönemdaşları metabolistler ya da Cedric Price'ın savunduğu zaman içinde dönüşmek, organik bir biçimde büyümek, adaptasyonla ulaşılan değil, mimari tasarım noktasında karar verilen ve dondurulan bir özgürlük tanımından bahsediyoruz. Diğer bir deyişle bu tasarlanmış, önceden yazılmış, topluma ve zamana terk edilmeyen bir demokrasi ve çoğulculuk anlayışı. Gesamtkunstwerkçi bir demokratın anlayışı.
bin dokuz yüz seksen sonrası ve bugün Türkiye'nin genel ortamı ve bir rejim olarak dibe vurmuş demokrasi bağlamında düşünüldüğümüz, düşündüğümüzde bu duruş belki çok da şaşırtıcı değil. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra, üç, darbesinden üç yıl sonra Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığında ve askeri juntanın hazırladığı bir anayasayla demokrasiye geçme referandumu yapıldığı, yani Türkiye'nin sözde demokrasiye sözde seçimle geçtiğini hatırlarsak, Çinici'nin böyle bir ortamda mimarlıkta demokratik çoğulculuğun resmini yapan projeleri yine de dönemin sözde demokrasisinden çok daha demokrat. Hatta kentsel çevre, site ya da kampüs ölçeğinde olup da çeşitlilik aramayan, tersine sonsuz tekrarla tek tip bir çevre üreten tek projesinin demokrasi elçileri olmaları beklenen milletvekilleri için tasarladığı konut sitesi olmasını düşünürsek bunun bilinçaltı ya da bilinçle yapılmış bir hiciv olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak sunum, sunumun başında söylediğim cümleyi tekrarlamak istiyorum. Bu arşiv çizimlerini uzun uzun baktıktan sonra Çinici'yi mimarlık formasyonuna işlemiş total sanat eseri ya da literatürdeki deyimiyle Gesamtkunstwerkçi bir anlayış ile kendi dönemdaşlarının tartıştığı demokrasi, özgürlük ve çoğulculuk etosunun arasında kalmış. Yapıtlarını bu ikilemin içinden ama bu ikilemi hiç gidermeden çıkaran bir mimari ofis olarak görmeye başladım. Umarım ilk duyduğunuzda sezgilerinize aykırı gelmiş olabilecek bu cümle şimdi biraz daha ikna edici olmuştur. Teşekkürler.